Ay telefona baksana. Telefona bak.
Tamam, bakıyorum. Sen şimdi anlatır mısın? Ne yapıyorsun?
Kracımla oynuyorum.
Önce arkadaşlara merhaba desene arkadaşlarına kızım.
Merhaba. Çuuu. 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 Ay. Ay. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Merhaba arkadaşlar. Ben ormanların kralı. Aslan. Merhaba arkadaşlar. Ben ormanların kralı Aslan. Ben ormanların kralı Aslan. Hadi hadi.
Aslanla şey Ormanlar Kralı Aslan'ın masalını anlatır mısın peki?
Bir zamanlar küçük bir, yani büyük bir güçlü bir aslan yaşarmış. Ağaçlar varmış. Bir tane ağaç yapalım mı? Orman için. Bir tane ağaç yaparım önce orman için. İlk önce tam ağacı yaparım. Bir zamanlar güzel bir ormanlar kralı bir aslan yaşarmış. Sağa sola bakarmış ve düşman var mı diye avlamak için ormana gitmiş. Ormanı avcı avlayacak bir şey görememiş. Hemen sağ vurmuş gibi bir tane et. Hemen onu yemek istemiş. Yemiş, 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 bitirmiş. Ondan sonra yuvasına dönmüş. Yuvasında bir güzel uyumuş. Yuvası manasları burada bitti.
Teşekkür ederiz Ayşegül'üm.
Ay şurada, ben şuradayım, şurada, şurada. Rica ederim.
Çok güzel masal anlattın.
Rica ederim size de.
Biliyorsunuz ben hastayım.
Peçetemiz yok mu anne? Hadi koş peçete al gel. Koş bakalım.
Geçti geçti.
Geçti mi?
Ha geçti.
Nasıl hasta olduğunu anlatır mısın?
Dondurma yedim de ondan.
Peki arkadaşlarına ne söyleyeceksin bu konuda?
Abi kapatma anne videoyu.
Hayır hayır, nasıl hasta oldun? Onu anlatır mısın?
Evet.
Arkadaşların da senin gibi dondurma yemesinler.
Arkadaşlar sakın benim gibi dondurma yemeyin. Yoksa hasta olabilirsiniz. Biliyorsunuz ben öksürüyorum. Bazen e, öksür, şurup yemiştim. Biraz iyi oldum. Azıcık kaldı. Ondan sonra onu da, onu da e, emince bir geçecek. Şuruplu içince tabii ki.
Aferin sana.